Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geometri denemelerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bilgi Sarmal on dörtlü T Y T geometri denemelerinin çözümlerini yapıyoruz. Geldik altıncı denemeye. Artık her denemede yaptığım uyarıyı tekrar tekrarlıyorum. Ne diyorduk? Önce kendin çöz, süre tutarak çöz, sonra gel deneme altıyı çöz, süre tutarak gel deneme altı videosunun altına şunu yaz. Tabi izle, neden? Diyelim full yaptın, onda on yaptın ama pratik yol öğrenirsin, süre kazandırıcı bir tüyo öğrenirsin. Gel videonun altına doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yaz. Bir de kendinle ilgili ilerlemeni ya da eksik noktalarını yaz. Beğenirsen de iyi olur. Şimdi bir. ikiye kafan kaymaz. Bir de diyor ki şekil birdeki A B C üçgenin A köşeleri falan katlanıyor yani arkadaşlar. Verilen bilgiler sorunun üstünde hep zaten. A B C açısı nedir diyor. A B C açısı dediği şu belirtelim. Şurası isteniyor benden. Katlama yapılıyor mu? Katlama açıortay oluşturur diye defalarca söyledik. Yani şunu katladın. D E boyunca A'yı getirdim buraya mı? Güzel çizemesem de idare edin. Bunu da katladım buraya getirdim. Ne olacak? Şöyle bir katlama oldu. Kat çizgisi. Şunu bir güzel yazayım arkadaşlar. Kat çizgisi açı, açıortay oluşturur. Yani bura buraya eşittir. Burada buraya eşittir. E buraya elli beşti. Burada elli beş mübarek. Görünüyor değil mi? E sana aşağıda da bilgi vermiş. Buraya açıortay demiştik ya. Katlandıktan sonra şurada altmış beş oluyormuş. Dikkat et. F K boyunca katlanıyor ya. F K'nın burası altmış beş. Açıortay olurdu. Aha altmış beş. altmış beş, elli beş daha yüz yirmi, yüz seksene tamamlaması için burası ne olmalı? altmış olmalı. Güzel, ilk bilgimi buldum. İkinciye geliyorum. Burası seksen beşmiş. Ben katlamayı nasıl yaptım? D E boyunca. O zaman açıortay oluşturur. Burada seksen beş. Bura yüzmüş. Neyi? A üssü benim. Tamam, burası A üssü burası zaten. E bura açıortay oluşturur. yüz ise bu ikisinin toplamı seksen. Açıortay oluşturduğu için, oluşturduğu için kırk kırk olmaz mı? Evet. A D E üçgene dikkat et. seksen beş kırk daha yüz yirmi beş. yüz seksen, yüz seksene tamamlaması için ne lazım? Buranın elli beş olması lazım. E büyük üçgene bak. Bu açı elli beş, bu açı altmış beş, yüz on beş. yüz seksene tamamlaması için bu açının ne olması lazım? altmış beş olması lazım. yüz on beş, altmış beş, evet, işlem hatası var mı diye baktım arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Cevabımız bir Denizli. ikiye geldik. ikide ne diyor bize? Dikdörtgenler prizması şeklindeki özdeş üç kitap düz bir rafa yan yana ve rafa dik olacak şekilde birinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Rafın sallanmasıyla kitaplar devrildiğinde dolayı ikinci durum oluşuyor. Yani şunların şu alt tabanlarının uzunluğu birbirine eş. Bunu biliyoruz. Güzel. Ve böyle bir görünüm oluşturuluyor. Buna göre A D nedir? Daha da yaklaşayım. Çünkü benim işim var burada. Şimdi alt uzunlukları birbirine eşit. Ne diyor? Mesela tek tek yerleştirelim. B üssü B iki üssü. Yani şu uzunluk neymiş? on altı. Ee, B üssü D. B üssü nedir? D neresi baba? Burası. Burası da neymiş? otuz altı. Şimdi kitabın kısa kenar, yani bir dik kesişiyor zaten kitaplar. Paralel olduğuna göre, burada dik olduğuna göre bunlar ezberden değil.
Bura dik. E burada dik mecbur. Kitabın burası dik olduğu için. Kısa kenarları hep eşitti bu kitapların. Buraları genişliklerine. Burası x ise burada x olsun. Şimdi dikkat et. Alfa, beta. Alfa artı beta doksan çıktı. O zaman burada alfa, burada beta. Şimdi alfaların karşılarına dikkat et. X, X. Bu üçgenler benzer olmakla kalmadı. E eş oldu. O zaman doksanları da aynıdır. Betalarının karşıları da aynıdır. Beta'nın karşısı burada on altı ise burada da on altı. Tamamı neydi arkadaşlar? otuz altı şuranın. on altısı buradaysa yirmi. E on iki, on altı, yirmi üçgeninden buralarda on iki çıkmadı mı? Neyi soruyor? A D'yi. E, A D nere baba? Ha, en üstte, üstten görebilirsin. A D. Hah. Kısa kenar uzunluğundan üç tane hesaplayacaksın. Kitabın genişliği, kısa kenar uzunluğu ne çıktı? Üstünü karaladık yanlışlıkla. on iki çıktı. Bundan üç tanesini soruyor. O da otuz altı olarak elime geçiyor arkadaşlar. iki Bursa. üç. Şimdi bak ona göre daha güzel bir soru arkadaşlar. Bir kırk kaliteli diyebiliriz. Ölçücü bir soru bilgiler için. Üçüncü sorumuz. Kapat. Birim karelere ayrılmış aşağıdaki düzlemde A B C üçgeni ve K L M N karesi verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Tek tek gidelim. A B C üçgeninin diklik merkezi K'dır. Şimdi genellikle öğrenci şunu yapacak. Gerek olmadığı halde uzatacak soruyu. İki tane diklik buldun mu? Bir yerde kesişiyorlar mı? Üçüncüsü zaten geçecek. Onu hesaplamana her zaman gerek olmaz. Bakalım gerek olacak mı? Şimdi geliyorum. Diklik merkezi olarak ne verilmiş? K. Öyle mi acaba? B'den buraya götürdüğüm zaman bura dik oluyorsa ve ikincisini de çizelim. Üçüncüye gerek kalmasın. K'dan yine geçeceğim. K diklik noktası oldu. Bura dik oluyorsa, şartları sağlıyorsa güzel olacak. Şimdi nasıl sağlıyor? Bakıyorum bir, bir daha. O zaman buranın kök iki olduğunu görüyorum. Ee, şu uzunluğa dikkat ediyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç, üç, üç kök iki olacak. doksan, kırk beş, kırk beşler çıkıyor. Başka ne diyelim? Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buranın tamamı altı. E güzel. Başka ne oluyor? Bura ne oluyor? ikiye üçten ne çıkar arkadaşlar? ikiye, pardon ikiye dörtten iki kök beş buranın uzunluğu. Pisagorlarda bulunabilir. E sağlamasını yapmak lazım. Şuraya dikkat edin. Neyin karesini ikinin neyin karesi h diyelim oraya, artık uzatmayalım. H'ın karesi artı iki kök ikinin karesi eşittir. iki kök beşin karesi yirmi. H kare eşittir on sekiz. H eşittir üç kök iki. Sağlayacak mı ama? Aha sağladı. üç kök iki, üç kök iki, altı. Demek ki K'nın diklik merkezi olma şeyi e, bilgisi doğrudur. Bir doğru. Hani hangisi doğrudur diyor. Bir doğru bir olacak. Birin olmadığı şıkları attık. ikiye geliyoruz. A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi B noktasıdır. Şimdi bir çember çizelim. Genellikle öğrenci enişten düşünüyor. Bazı sorularda öyle gerekebilir ama bunda öyle gerekmiyor. Çevrel çemberin merkezi şu demektir. Bir üçgenin iç açıortaylarının kesiştiği bir yer var.
İç açıortaylarının şöyle diyelim. Şöyle noktayla göster. Kesiştiği bir yer var. Bu çember, işte bu noktayı merkez kabul eden bir çember var. Bak köşelere gittiği zaman bunlar hep yarıçap değil mi? Evet. O zaman köşeye giden uzunluklar eşit olmalı. Çevrel çemberin merkezi M ise, yani şunu şöyle kaplayan bir çevrel çember varsa, tamam mı? Çevrel çemberin merkezi üçgenin köşelerine eşit uzaklıkta olacak. Peki öyle mi? Onu sağlarsa doğrudur. Öyle mi? Bakacağız. Şu uzunluğu bulmak için bak bire üç. O zaman burası kök on. Bu uzunlukta da bire üç kök on. Bu uzunlukta bire üçten kök on. E eşitse eşit. O zaman çevrel çember, çevrel çemberin merkezinin M olması bilgisi doğrudur. iki de olacak. ikinin olmadığı şıkları da attık. Geliyoruz. A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi K L M N'nin içindedir. Hemen bilgiyi kullanalım. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıdır. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bu kenarın uzunluğu nedir? Bak şöyle düşünüyorum. Bir köşegen öyle düşünebilirsin. iki, üç, dört köşegen. B'den gelecek kenar ortay bunu ortadan bölmesi lazım o zaman. Kenar ortayların kesişim yeridir ya. Aa, tam ortadan iki köşegen olduğu yerden bölecek. Tamam. İkinci e, kenar ortayımıza da bakalım. A'dan çıkan kenar ortay nerede böler? Karşı kenar bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman üçe üç böler. Tam üçü bölecek şekilde kes, geçeyim. Burası. İki tane zaten ağırlık merkezi tanımıdır. Burayı tam böldü. Burayı tam böldü. Üçüncüyü çizmeye gerek yok. Kuraldır. İki tane kenar, bir üçgende iki kenar ortayın kesiştiği yerde üçüncüsü mecburi geçecek. Bu ağırlık merkezi olacak. Bura ağırlık merkezidir. E, karenin iç bölgesindedir diyor. Doğru. Bu da doğru. Üçünün de doğru olduğunu görüyorum. Edemem. dört. Şu yukarıda biraz yaklaşabilir. Çünkü yukarıdaki boşluğa işim yok. Alper yandan görünümü A B C'de paralel kenarı şeklinde olan bir koliyi düzeltmek için B noktasından itiyor. Çaktırmadan şunları sileyim. Hadi görmemiş gibi yap. Peki bu itme sonucunda e, kolinin yandan görünümü ikinci şekildeki gibi A üssü B üssü C D paralel kenarı haline geliyor. Bir tane oynamayan var. Tamam. E, itme sonucunda kolinin ebatlarında değişik olmuyor. Uzunluk olarak değişik olmuyor. Yani onu de, demeye çalışmış biz arkadaşlar. Peki güzel. E, verilenlere göre ikinci şekildeki alan soruluyor. Şimdi ebatlarda değişik olmuyorsa bu kısa kenarına, pardon uzun kenara A, kısa kenara B dersek burada uzun kenara A, kısa kenar B olacak. Şimdi bura altmış ise buraya ne olacak? yüz yirmi. Bir paralel kenarın alanı nasıl bulunur? Kısa kenarla uzun kenarı çarp. Aradaki açının sinüsünü al. Sinüs yüz yirmi. E zaten ilk paralel kenarın alanı altmıştır. A çarpı B çarpı sinüs yüz yirmi. Sinüs altmış ne eşit değerdir arkadaşlar. Bu da kök üç bölü ikidir. Eşittir altmış. İşlemleri düzenli yaparsan A çarpı B nedir? yüz yirmi bölü kök üç oldu. Bu kalsın. Kullanacağız çünkü.
İkincisinin alanını soruyor. İkincisinin alanında uzun kenarla kısa kenarı çarp. Şu aradaki açıyı da belirle yüz otuz beş. Onun sinüsüdür. A çarpı B çarpı sinüs yüz otuz beş. A çarpı B belliydi zaten. Burada buldum. yüz yirmi bölü kök üç. Sinüs yüz otuz beş nedir? Kök iki bölü ikidir. Şimdi sadeleştirelim altmış ile. altmış kök iki bölü kök üç. Şıklarda yok. Paydayı köklü istemez. Kök üç ne genişletelim. altmış çarpı kök iki ne kök üçü çarptım mı kök altı bölü kök üç ne kök üçü çarptım mı üç. altmışı üçe böl yirmi. yirmi yine de kök altıyı çarptım mı gerekli cevabı bulurum. dört Adana. beş baba. Doğa sporuyla ilgilenen Ahmet eğitim, eğitim amaçlı gittiği spor kampında şekildeki ırmağın üstünden geçmek için belindeki kemeri daima gergin e, durumda bulunan çelik bir halat'a bağlayarak iniyor falan. Bilgiler veriliyor baba. A B'yi soruyor. Yani şöyle daha kalın ve belirgin şekilde gösterelim baba senin için. Şu uzunluk isteniyor baba. Gördün mü? Yeşille. Yeşilin üstüne yeşil çizmek de nasıl bir kafa? Yeşilin üstüne kırmızıyı çizelim. Burayı istiyor senden. Evet. Şimdi nasıl yorum yapabiliriz? Diklikler verilmiş. Bak bu yere dikmiş. Siyahla belirtelim. Daha güzel olacak. A H bir iki. Yani şurası iki birim. B H iki yani şurası yedi birim. Bir de ne diyor? H bir H iki arasındaki uzaklık on iki birim. E zaten tek bir hamleyle olayı bitirdin. Tamam. Burayı niye böyle yapmışız? Ha. Şurayla şuranın arasını uzatıyorum baba. Yöndeş e, paralel çektim H bir H ikiye. Bura iki ise burada iki. Zaten buranın tamamı yedi ise buraya beş kalıyor. Bura on iki ise burada on iki. E, dik üçgenden beş on iki aranılan uzunluk on üç olarak bulunuyor. Bursa. Hemen gelelim altıya. Şöyle yapalım. A B C D dikdörtgeni şeklindeki bir levha yumuşak düz bir zemine dik olacak şekilde C D kenarı üzerine konulduğunda birinci şekildeki gibi görünüyor. Bir süre sonra D köşesi sabit kalacak şekilde levhanın bir kısmı zemine gömülüyor ve ikinci şekildeki gibi görünüyor. Buna göre ikinci şekilde levhanın ön yüzünün gömülü olmayan kısmı, yani şu mavi kalan kısmının alanı. Bilgilere bakalım. A B altı. Yani camın kısa kenarı altı. Ee, tamam. B üssü E uzunluğu nere baba ora? Şurası. Neymiş? beş kök üç. Ee, D E C üssü. Yani şu açı altmışmış. Tamam. Şimdi şöyle düşün. Burada dik değil mi? Evet. Dikdörtgen. doksan altmış ise otuz. Camın kısa kenarı altı ise burada da altı. Burada da altı. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki kök üçtür. doksanın karşısı dört kök üçtür. E, dikdörtgen mantığını e, düşünürsek bu kenarın toplamı yedi kök üç. O zaman burada yedi kök üç olur. İster bütün alandan şu kısmı çıkararak mavi alanı bul. İstersen de yamuk formülüyle bul. Yamuk formülüyle bulalım. Şu yamuksal alanı istiyor bizden.
Hemen şurada bir kendimize işlem alanı açalım arkadaşlar. Alan nedir? Alt tabanla üst tabanı topla. on iki kök üç çarpı yükseklik bölü iki. Bir işlem hatası var mı diye bakalım tekrar tekrar. Tamam. doksan, altmış iki kök üç, dört kök üç. Tamam. Bir işlem hatası yok arkadaşlar. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Sadeleştir üç ne? otuz altı kök üç bulunur. Yani diyoruz altı denizli. yedi. Çizim sorusu. Çizim sorularında biz ne demiştik? Hemen çizgi baba bir sıkıntı olmasın. Sonradan şurayı düzelt, burayı düzelt mantığıyla sonra da sana vakit kaybettirmesin diye defalarca söyledik baba. Güzel. Bana ne diyor? Aşağıdaki adımları çizelim. Ne diyor? B açısı doksandan büyük olacak şekilde bir A B C D paralel kenarı çizin. Şöyle diyelim. Paralel kenarı çizdik. Hadi. Geniş açı olacakmış. B o zaman şurası B olur. Sırayla gider. A, B, C, D. Evet. Şöyle biraz arkadaşlar müsaadenizle aşağı alalım. Biraz paralel kenarlığına da aslında oynamak lazım onun da. Neyse çok soruyla oynamak istemiyorum. Neyse. Tamam. Ne diyor? A C B H'ye dik olacak. Tamam, A C'yi çizelim ki bir anlayalım ne olduğunu. A C B H. A C uzunluğuna dik olacak B H. B H dik olması için şöyle olması lazım arkadaşlar. Dik indirilecek H. A C alınacak. H A C'nin elemanı. Güzel. B H altıymış. Güzel. Şimdi A D'nin üstünde bir E alacağım. A ve D noktalarından farklı bir E alacağım. E alacağım. E'yi şurada alacağım. A D'nin üstünde E. Tamam. Sonra diyor ki A C'nin üstünde bir F alacaksın. Şu doğrunun üstünde bir F alacaksın. E peki. E F yani bir F alacaktın ya. A C'ye dik olacak. E A C'ye dik olması için A C köşegendir. Buraya olması lazım. Tamam mı? F dediğimde burası. Her şeyi yazdım. E F'yi de dört vermiş. Şuradaki bilgiden. Şimdi biz yorum yapacağız. Bilgilerimizi kullana kullana ilerleyeceğiz. Peki şu bilgiyi hatırlatayım sana. Bir paralel kenar. Dikdörtgende de geçerli bu aslında. Sadece paralel kenara özgü bir şey demeyelim. Köşegenin biri var ya. Buradan dik indirdin diyelim. Çaprazındaki köşegenlerde dik indirirsen bu uzunluk buna eşittir. Şu aralarda kalan mesafeler eşittir. Ama bu köşeden gelmemiş. Ben köşeden bir dik indirdiğim zaman yorum yapıyorum. Otomatik buna paralel oluyor. E burada indirilen köşegeni e, dikliğe eşittir altı. Hemen geliyorum. Yeni bir renk alarak çalışmalarıma devam edeyim arkadaşlar. O zaman şu uzunluğa M dersem şu uzunluğa N diyeyim. Benzerlik yapalım. Ne nasıl da taktiğini söylemiştik. El hareketi. M'nin dörde oranı M artı N'nin altıya oranı gibi söylemiştik biz. M'nin dörde oranı M artı N'nin altıya oranı. İçler dışlardan altı M eşittir dört M artı dört N. iki M eşittir dört N'den M yerine iki N yazabilirsin. M yerine iki N yazdım. Peki hemen bilgileri konuşturalım. Bu buna paraleldi. Bura ikiye bir oranı varsa burada da iki K'ya bir K oranı vardır. Soru çözüldü. Neden? Alan E A C. Şurada bir uzunluk çekeyim. Alan E A C kenarlarını şöyle belirteyim. Alan E A C'nin alan E D C oranı. E D C neresidir? Burasıdır. Bak yeşil üçgeni sarı üçgeni alanlarını oranlayacağız arkadaşlar. E burada da zaten bu iki üçgenin böyle içine göre çizeyim belirli olsun. Bu iki üçgenin yükseklikleri aynıysa alanlar oranı tabanlar oranıdır. Alanlarını oran, oranlayalım. E A C sarı üçgenin alan tabanı iki K, yeşil üçgenin K. Sadeleştirdim mi? Alanlar oranı da iki olarak bulunuyor. yedi Ceyhan. sekize geldik baba. Şimdi şurayı kapatalım. Görünen yüzeylerine ait kenar uzunlukları on ve otuz birim olan dikdörtgen prizmasının biçimindeki özdeş iki kutu. Yani kutulardan bahsediyor. Kısa kenarı on, uzun kenarı otuz. iki tane varmış. Yani otuz on. Peki kut, duvara yirmi, yirmi sekiz santim, yirmi sekiz birim duvara uzaklıkları yirmi sekiz birim olacak şekilde birinci şekildeki gibi uzaklığa konuluyor. Tamam. Yani şu aradaki fark yirmi sekizmiş baba. Kutuların A köşesi sabit kalacak şekilde bura oynamıyor. Bir devrilme oluyor. Tamam. Güzel. A şöyle yapalım. Hiçbir şey olmuyor. Şu uzunluk değişmiyor arkadaşlar. A noktasında oynama olmadığına göre buraya yirmi sekiz. Hepsi buraya geliyor. Devriliyor. Sonradan diyor ki bak dikkat et. C üssünün en son duvara olan uzaklığı dört oluyormuş. C üssü. E C üssü nere baba? C üssü burası bak. Çizeyim. C üssünün duvara uzaklığı şurasıdır. E dört. Şimdi yorum yapıyoruz. Kutunun kısa kenarı ondur, otuz, uzun kenarı otuzdur. İki tane eş kutu vardı. Peki nasıl bir yorum yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Bura otuz, burada otuz. Şunu aşağı dikindirdim. Şurada da devamını alalım hadi. Bura dört ise burada dört. Tamam yirmi sekiz ise buraya ne kaldı? yirmi dört. Şöyle düşün. Bura altı çarpı beş, bura altı çarpı dört. üç, dört, beşin altı katından burada on sekiz olacak mecbur. Bunu yakalaman lazım. Şuraya geliyorum. Alfa doksan, beta doksan, alfa, beta. Tamam. Bura dört ise burada dört. Zaten tamam olduğu için bura altı oluyor. Kısa kenarı ondu. Dikkat et. Hipotenüslere bakıyorsun. Bunun on, bunun otuz. Demek ki şu üçgen, şu küçük üçgenin üç katı. O zaman alfası alfasının üç katıdır. Betası betasının. Alfası altıya bakıyor. Alfası on sekiz. Güzel. O zaman betası ne olmalı ki? Betasının üç katı yirmi dört olsun. Burası sekiz olmalı. altı, sekiz, on üçgeninden. C üssü noktasının şu noktadan bahsediyor arkadaşlar. Üstünü karaladığım için görmemiş olabilirsin. Şöyle yapayım. Ha. C üssü noktasının yerden yüksekliği. Yani şu uzunluğu soruyor. E burası sekizdi. Bura on sekiz. Topladığın zaman yerden yükseklik yirmi altı olarak bulunuyor. sekiz Denizli.
dokuz baba. Aşağıda birbirine eş üç kare dik prizma üç farklı renge boyanarak şekildeki gibi birbirine dik olacak biçimde yerleştirilmiş. Tamam, A B iki. O zaman bu kare dik prizmaların hepsinin taban ayrıtları iki. Yani iki, iki, iki. Şurada iki gibi düşüneceğiz. Burada iki. Burada iki. B, A, G, F D on iki. Yani buranın tamamı on iki, on. Yani tabanı iki, uzunluğu da on olan bir cisimler silsilesi var. Şimdi bu B E uzunluğunu bulmam için ben bunu, bu B E uzunluğu bir dik üçgen içinde kullanmam lazım. Çektim bunu. Şu dik üçgenin içinde kullanırsam ben onu bulacağım. Ee, bu da hiç belli olmuyor bak. Yeşil belli olmuyor. Siyah çizelim. Tamam. Şuradaki diklik içinde bulmam lazım. O zaman benim şu uzunlukla şu uzunluğu bulmam lazım ki Pisagor'la ana uzunluğuma ulaşayım. Nasıl olabilir? Şöyle düşünebilirim. iki on muydu? Buranın tamamı on değil mi arkadaşlar? Çünkü buradan bulmuştuk. iki on. E, buranın tamamı da on. E, bunun kısa kenarı iki olduğuna göre şu parçaya ne kalıyor? Şu parçaya sekiz kalıyor. Güzel, onu bulduk. Şimdi iki artı ondan on iki. Zaten bura on iki oluyor. E bura uzun kenarıdır, ondur zaten. on. yüz kırk dört karelerini toplayıp kare kökünü alacağız ya. yüz kırk dört, yüz daha iki yüz kırk dört. Bu kök iki yüz kırk dörttür. X'ini aldım mı Pisagor'dan artık olay bitecek. X kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı kök iki yüz kırk dördün karesi iki yüz kırk dört. X kare eşittir üç yüz sekiz. E, yetmiş yedi çarpı dörttür bu arkadaşlar. iki yüz seksen, yirmi sekiz, evet. İki tarafın da kökünü alalım. Gitti. X dört iki diye çıkar. yetmiş yedi çıkmaz. iki kök yetmiş yedi benim aradığım cevap olur. dokuz Ceyhan. on. Şekil birde ölçüleri verilen kartondan yapılmış içi boş hediye kutusu dikdörtgenler prizması ve üçgen prizmadan oluşmuş. Tamam. Açılmış, kesilmiş vesaire yüzey alanları arasındaki fark. Şimdi bu tarz sorularda yüzey alan bulurken pratiğini söylemiştik. Bak bura onsa bura on ya. Dikliği çıktı. Yüzey yüzey git hızlı hızlı. Bu yüzeyin alanını bulalım. Dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Şurası yirmi dört olur. Dik, dikdörtgenler uzun kenarla kısa kenarın çarpımından buranın alanı da altmış olur. Yani bir yüzey seksen dört. Karşısında da aynı yüzey var. yüz altmış sekiz. Şimdi bir de belini dolanma var. Ne demiştik? Bir yer seç, oradan başla. Bura altı, bura on beş olacak. Burada on beş. Şimdi dikkat et. altı çarpı on beşten bura doksan mıdır? Evet. Karşısında da bir tane var. yüz seksen de ora. altı çarpı on beşten bura doksan mıdır? Evet. sekiz çarpı on beşten şu tepe, çatıdaki diğer yüzey yüz yirmidir. Bir de bunun tabanı var. A on çarpı on beşten yüz ellidir. Topladığın zaman ee, sekiz, elde var bir, altı, sekiz daha on dört, yirmi üç, yirmi beş, otuz, bir daha da otuz bir.
Bir işlem hatası yapmadık umarım arkadaşlar. Tamam. on dört, yirmi üç, yirmi beş, otuz. Aa, elde yok. Pardon, sekiz var sadece. otuz. Elde var üç. bir, iki, üç, dört, üç daha yedi. Yani şekil birin alanı, yüzey alanı yedi yüz sekiz. Şimdi şekil ikinin yüzey alanını bulacaksın ki ne kadar fazlalaştığını göresin. Şekil iki. Nasıl yapacaksın? Aynı mantık. Bura altı idi. Bura on. altı. Burası sekiz oluyor. Tamam. Şimdi yine yüzey yüzeye git. Kafan karışmasın. altı çarpı ondan altmış. Dik kenarlar çarpımının yarısıdır ya. altı kere sekiz kırk sekiz, yarısı yirmi dört. Bu yüzey yine seksen dört. Karşıdan da seksen dört gelir. yüz altmış sekiz. Tamam, güzel. Alt tabanı nedir? on sekiz. Burada on beş. on sekiz çarpı on beşten ne yapar? ikiye bölü otuz. iki ne çarp? iki yüz yetmiş. Bir de ne kaldı? Şu yüzey kaldı mor olarak görünen. altı çarpı on beşten oranında dokuz, doksan. Şimdi geldi iç alana. İçten bakıyorsun bak. Şu yüzey içten baktığımızda altı çarpı ondan altmış. Bir de bu karşıdan içten var. yüz yirmi. altı çarpı on beşten şu yüzey ne olur? doksan. Bir de bu yüzey var. yüz seksen. E tabanı da unutma. on çarpı on beşten yüz elli. Bitmedi yüzeyler. altı çarpı on beşten bura doksan. E, sekiz çarpı on beşten bura yüz yirmi. Bir de şu mor kısımların içten var. yirmi dört bura, yirmi dört de bura. kırk sekiz baba. sekiz sekiz daha on altı. Elde var bir. dört, altı, on beş, yirmi, yirmi sekiz, otuz, otuz dokuz, kırk beş, elli iki. Bir de burada elli üç. beş kaldı elde. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, beş daha. bin iki yüz otuz altı da buranın alanı. Ve aradaki farkı soruyor zaten. bin iki yüz otuz altıdan yedi yüz sekize çıkaralım. Ee, o on altıdan sekiz çıktı mı sekiz kaldı elde iki. ikiden sıfır çıktı iki. on ikiden yedi çıktı beş. beş yüz yirmi sekiz aranılan cevaptır. O nedir ne? Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.